Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bu videoda Ağır Sıklet Maç Takvimi Nisan ile karşınızdayım. Nisan ayında hangi ağır sıklet karşılaşmalarını izleyeceğiz? Bunları sizlere açıklıyor olacağım. Tabii ben sizlere daha öncesinde bir liste paylaşmıştım. O listeyi hani görenler şey demesinler. Zaten sen bizle paylaştın bu listeyi. İşte daha gerek yok bu videoya gibi düşünmesinler. Çünkü bazı iptal olan maçlar da oldu ve yeni eklenen maçlar da oldu. Ve gerçekten yoğun bir Nisan ayı takvimi var. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan hemen şöyle maçları sizlere göstermek istiyorum teker teker. Bu defa tabii ki boksörlerin yüzlerini de sizlere göstermek istiyorum ki en azından bu boksörlerin kim olduğunu şöyle bir yüz aşinalığınız olsun. Tabii ki çoğunu yine tanıyor olabilirsiniz. Evet, Hughie Fury Dan Garber'la maç yapacak 4 Nisan tarihinde İngiltere'de ve bu karşılaşmayla beraber Hughie Fury işte 2025 yılındaki ilk maça çıkacak. Yani maç yaptığı rakipler o kadar çok üst düzey olmasa bile ve son yıllarda pek maça çıkmasa da Hughie Fury hani üst seviyedeki boksörlerin bir basamak boksörü veya bir geçiş maçı şeklinde düşünülebilecek bir boksör. Hughie Fury'nin son performansı nasıl? Bu maçta bunu görüyor olacağız. Şimdi ikinci maçımızla devam edelim. Evet, şimdi benim boksörüm Bakhodir Jalolov. 1,5 yıl aradan sonra profesyonel olarak tabii ki ringe çıkıyor. Rakibi Ihor Shevadzutskyi ve kime yenilmişti Shevadzutskyi? Kubrat Pulev'e sayıyla yenilmişti ve Martin Bakole'ye de knockout olmuştu. Ve Bakhodir Jalolov'un bu maçta gerçekten performansı önemli olacak. Çünkü Ihor Shevadzutskyi'yi tabii ki ben knockout etmesini bekliyorum. Ama nasıl bir performans verecek? Bu da gerçekten çok merak konusu. 5 Nisan tarihinde Kazakistan'da ringe çıkacak Bakhodir Jalolov. Devam edelim. Evet, üçüncü maçımız Joe Joyce Filip Hrgovic maçı. Yine İngiltere'de yapılacak ve 5 Nisan tarihinde yapılacak. Bu karşılaşmayla beraber Joe Joyce bayağı bir yenilgi almıştı. Bakın en son Derek Chisora'ya yenildi. Ondan önce Zhilei Zhang'a iki defa knockout oldu. Ve dolayısıyla bu yenilgilerden sonra Joe Joyce zaten artık eski Joe Joyce değil. Filip Hrgovic de benim zaten defalarca balon diye nitelendirdiğim bir boksör. Ama Daniel Dubois maçında Her şeye rağmen kötü dövüşmedi. Benim beklediğimin üzerindeydi. Nasıl bir maç olacak bunu da takip ediyor olacağız. Bu maçla alakalı ben zaten analiz videosu yapacağım sizlere. Devam edelim. Evet, dördüncü maçımız David Adeleye Jamie Tshikeva karşılaşması olacak. Bu maç David Adeley'in hani Fabio Wardley'e knockout olduktan sonraki aslında ikinci karşılaşması ve Solomon Dacres'i gerçekten çok temiz bir şekilde knockout etmişti. Ben yine Jamie Tshikeva'yı da knockout edeceğini düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü Tshikeva yani onun ayarlarına yakın ama David Adeleye bir tık daha iyi bir boksör diye düşünüyorum. Zaten Jamie Tshikeva da öyle çok iyi bir boksörü bugüne kadar yenmedi diye söylemek istiyorum. Tabii yine David Adeleye de aynı şekilde. Evet, 5. maçımız Delicious Orie ağır sikletteki ilk profesyonel maçına çıkacak ve rakibi Milos Veletic 5 Nisan'da yine bu karşılaşmasını yapacak. Ve bakalım Delicious Orie amatördeki güzel kariyerini profesyonelde de sürdürebilecek mi? Buna bakıyor olacağız. 6. hemen maça gelelim. Çok merakla beklediğim benim Richard Torrez Jr. ve Guido Vianello karşılaşması olacak. Richard Torrez'in ne seviyede olduğunu görebilmek için bu karşılaşma çok güzel bir test olacak. Dolayısıyla Richard Torrez'i de takip etmenizi öneriyorum. Evet, 7. maça gidelim. Evet, Avustralya'ya gidiyoruz. Yine 6 Nisan tarihinde yapılacak bir karşılaşma ama tabii ki Avustralya'da olduğu için biz Türkiye saatiyle işte 7 Nisan sabahı bu karşılaşmayı izleyeceğiz. Brandon Grech, Liam Taliva maçı olacak. Zaten daha önceden karşılaşmışlardı ve Brandon Grech bu maçı knockout'la kazanmıştı. Ben de o maçı izlemiştim zaten. İyi bir performansı vardı. Şimdi o maçın rövanşını yapıyorlar. Brandon Grech çok kötü bir boksör değil. Aslında Liam Taliva da kötü boksör değil. Birbirlerine hemen hemen yakın boksörler ama Brandon Grech'in bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yumruk gücünün de daha yüksek olduğunu ve daha teknik bir boksör olduğunu düşünüyorum. Devam edelim. Evet, Julio Cesar La Cruz. Bu boksörü belki amatör boks veya olimpiyat izleyen herkes bilecektir. Ama bilmeyenler varsa amatörde gerçekten Julio Cesar La Cruz'un çok güzel bir kariyeri olduğunu söyleyebilirim. Kendisi profesyonelde de ilerliyor ve 3 maçının 3'ünü de kazandı. Dolayısıyla şimdi Küba'da ringe çıkacak tekrardan, rakibi belli değil ama mutlaka takip edilmesi gereken boksörlerden bir tanesi Julio Cesar La Cruz. Devam edelim. Evet, benim Yeni Andy Ruiz veya işte gibi söylemlerde bulunduğum Lorenzo Medina, 20 yaşında Amerikalı boksör, ringe çıkacak 11 Nisan'da. Bayağı kendisi sık maç yapıyor, onu söylemek istiyorum. Ve şimdiki rakibi de Jose Orozco. Pek bilindik bir isim değil. Nikaragualı boksör, ben hiç duymadım açıkçası. Bu boksör tamamen hani step up fight olarak görecektir. Yani öyle bir geçiş maçı, biraz daha sıralamalarda yükselme, aktif kalma maçı gibi düşünebiliriz bu maçı. Lorenzo Medina'yı da mutlaka takip etmenizi öneririm. Tip olarak neredeyse Andy Ruiz'in aynısı olduğunu söyleyebilirim. Devam edelim. Evet, bakın yeni eklenen maçlardan bir tanesi. 12 Nisan tarihinde Nelson Haysa Edwin Castillo ile maç yapacak. Şimdi diyeceksiniz ki Edwin Castillo kim? Kolombiya'nın en iyi boksörlerinden bir tanesi Edwin Castillo. Bugüne kadar hani çok öyle önemli birini yenmedi. Ama Edwin Castillo ismi gerçekten olan bir boksör. Ben zaten izledim kendisini. Fena bir boksör değil. Nelson Haysa da 40 yaşına geldi. Yaş faktöründen dolayı Nelson Haysa zorlanabilir bu karşılaşmada. Ve Edwin Castillo bu maçı sayıyla alabilir diye düşünüyorum. Çok ortada bir maç. O yüzden Nelson Haysa zaten kariyerini işte Almanya'da devam ettiriyor. Bu maçta Almanya'da olacak. Mutlaka takip etmeniz gereken maçlardan bir tanesi. Devam edelim. Ve Lenier Pero. Ben kanalda sizlere Lenier Pero'nun Matchroom Boxing'le sözleşme imzaladığını söylemiştim. Artık Eddie Hearn'ün boksörü kendisi. Dolayısıyla Amerika'da Detrelius Webster'la maç yapacak Lenier Pero. Tabii ki kardeşi Denayer Pero ben daha iyi boksör olduğunu düşünüyorum ama Lenier Pero da fena boksör değil. Luis Ortiz onu eğitiyor. Bunlardan dolayı Lenier Pero birkaç basamak yükselebilir. İlk 30, ilk 25'e kadar çıkabilir diye düşünüyorum. Zaten uzun bir süre maç yapmadığı için sıralamalardan çıkarıldı. Çıkarılmasaydı kendisi 25-30. sıralarda bir yerlerde, belki biraz daha yukarılardaydı diye hatırlıyorum. Devam edelim. Evet, Gürgen Hovhannisyan, hepiniz biliyorsunuzdur bu boksörü. Yumruklarının bayağı sert olduğu söyleniyordu ama en son yaptığı Patrick Maileta karşılaşmasında az daha knockout oluyordu Gürgen Hovhannisyan. Kısacası Gürgen Hovhannisyan çok abartılan bir boksör. Bana göre balon bir boksör, onu da söyleyeyim. Rakibi Amerika'da Dejuan Callaway. Callaway de en son Thomas Carty'yi yenmişti. İrlandalı boksöre ilk yenilgisini yaşattı. Tabii ki bu maçta Thomas Carty'nin sakatlanmasından dolayı maç durdurulmuştu. Yoksa Dejuan Calloway o kadar iyi bir boksör değil. Gürgen Hovhannisyan'ın her şeye rağmen bu maçı sayıyla alabileceğini düşünüyorum. Gürgen Hovhannisyan takipçileri de varsa bu maçı bakmalarını öneririm. Devam edelim. Ve Güney Kore'ye gidiyoruz. 19 Nisan tarihinde Jung Yun Kim, Tae Wang Kim'le karşılaşacak. Ve bu maç Güney Kore'nin hani en iyi ağır sikletini belirleyecek. Güney Kore ağır siklet unvanı için yapılacak bu karşılaşma ve Jun Yun Kim'i de izlemedim. Tae Wang Kim'i de izlemedim ama istatistiklere baktığımızda Jung Yun Kim ve Tae Wang Kim birbirlerine zaten çok yakın boksörler özellik olarak. O yüzden bu maçı da takip edeceğiz. Güney Kore'de artık bu işe yoğunlaşmaya başladı. Tıpkı Çinliler gibi, tıpkı Avustralyalılar gibi onlar da kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Devam edelim. Evet, 19 Nisan'da Deontay Pettigrew, Richard Lartey Harrison karşılaşması olacak. Bu karşılaşma da yine Amerika'da yapılacak ve Deontay Pettigrew Richard Lartey'i bana göre rahat bir şekilde yenecektir. Her ne kadar 2 yaş daha genç olsa da Richard Lartey, Deontay Pettigrew hem hani boy avantajını kullanacaktır hem de kilolu olması sizi aldatmasın. Fena bir boksör değil. Deontay Pettigrew Amerika'da tanınan bir boksör. Devam edelim. 20 Nisan tarihinde de Frazer Clarke Ebenezer Tete maçı yapılacak. Ebenezer Tete en son Dillian Whyte'a knockout olmuştu. Daha doğrusu maçı hakem durdurmuştu. Ve Frazer Clarke da biliyorsunuz iki defa Fabio Wardley ile maç yapmıştı. Bir tanesinde berabere kalmışlardı. Diğerinde de birinci roundda elmacık kemiği kırılarak knockout olmuştu Frazer Clarke. Devam edelim. Evet, Yohandry Rodriguez Küba'da gerçekten 18 yaşında Kübalı en genç boksör olduğunu söyleyebilirim ki benim son zamanlarda gördüğüm en genç boksörlerden bir tanesi. Her ne kadar bugüne kadar önemli birini yenmemiş olsa bile Amerika'da rakibi Jorge Armando Martinez biraz yaşı olan bir boksör. Ama şöyle bir olay var. Yohandry Rodriguez de çok sık maç yapan bir boksör. Yohandry Rodriguez'i de takip etmenizi öneririm. Kendisini BoxRec üzerinde bayağı bir takip eden olduğunu ve Kübalıların kendisinden çok şey beklediğini söyleyebilirim. Evet, son 3 maçımız. Şöyle bakalım. Benim bir diğer sizlere mutlaka takip edin dediğim Tyson Fury'nin sparring partnerlerinden Alexei Dronov, yetenekli genç Rus boksör.
Ve şu ana kadar hiçbir yenilgisi bulunmuyor. Sık maç yapıyor kendisi. Bu boksörü de mutlaka takip edin. Miami'de ringe çıkacak 26 Nisan'da. Devam edelim. Ve bakın 27 Nisan tarihinde Fethiye'de Volkan Saka ve Gürkan Karadağ ringe çıkıyor. Ki benim kanalı açtığımdan beri böyle bir şey ilk defa oluyor. İlk defa iki Türk boksörün ağır sıklet karşılaşmasında buluştuklarını görüyorum. Bu da bayağı bir ileriye gittiğimizi gösteriyor aslında boksta. Volkan Saka önemli bir boksör. Gürkan Karadağ'a göre çok çok daha iyi bir boksör olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla bu maçı da yakından takip etmenizi öneririm. Fethiye'de yapılacak bu maç. Mutlaka bunu televizyonda görebiliriz. Fethiye TV vesaire verirse izleriz diye düşünüyorum. Veya YouTube üzerinde yayınlarda bakacağız. Devam edelim. Evet, bakın Bruce Seldon Jr. 27 Nisan'da ringe çıkacak. Bruce Seldon Jr. Hatırlarsanız ben sizlere 22 Mart tarihinde Gabriel Costa ile maçı olduğunu söylemiştim ki o maçı zaten knockout'la kazanmıştı. Bakın zaten aşağıda da görünüyor 22 Mart'ta teknik knockout'la Bruce Seldon Jr. Gabriel Costa'yı birinci roundda knockout etmişti. Amerika'da gerçekten çok bilinen boksörlerden bir tanesi ve o da çok sık maç yapıyor Bruce Seldon Jr. Çok kötü bir boksör değil. Orta sınıfa yakın bir boksör. Onu da takip etmenizi sizlere öneririm. Evet, bakın gerçekten çok fazla Nisan ayında maç söyledim sizlere. Şöyle saymak istiyorum. 4, 5, 6, evet 19 maç var. Gerçekten inanılır gibi değil. Çok süper bir durum bu. 19 maçı takip ediyor olacağız Nisan ayında. Bu Nisan takvimi, yani maçlar bu şekildeydi. Eğer hani videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın ki önemli yerlere gelebilelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.